Doğru Adres kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Serkin. Bugün yine sizlere faydası olabileceğini düşündüğüm bir içerikle karşınızdayım. Hadi sizleri daha fazla bekletmeden videomuza geçelim.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte telefonlarımızın ahize ve hoparlör kısımlarını nasıl kolayca temizleyebileceğinizi göstereceğim. Bunun için iki farklı yöntem kullanacağız. Ben her iki yöntemi de sırayla anlatacağım. Siz hangi malzemeye daha kolay ulaşabiliyorsanız o yöntemi tercih edebilirsiniz. Birinci yöntem hamur silgi. İlk yöntemde bir adet eski bir diş fırçası ve bir hamur silgi kullanacağız. Bu silgiyi kırtasiyelerde kolayca bulabilirsiniz. Kutusundan çıkaralım. Gördüğünüz gibi hamur silgi bu kıvamda bir malzeme. Biraz oyun hamuruna benziyor. Avucumuzla sıkarak biraz sertleştirip ahize kısmına bastırıyoruz. Silginin hoparlörün şeklini alması çok önemli. Bakın arkadaşlar, kamerayı biraz netleştireyim, göstereyim. Benim hoparlörüm çok kirli değil çünkü öncesinde birkaç deneme yaptım. Siz telefon hoparlörünüzdeki kirler çıkana kadar bu işlemi birkaç kez tekrar edebilirsiniz. Oldukça etkili bir yöntem. İşlem bittikten sonra diş fırçası yardımıyla hoparlörü tek yönde hafifçe fırçalıyoruz. Kalıntı kalmamasını sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet başarılı. İkinci yöntemde ise silikonize çift taraflı bant kullanacağız. Bu bantları nalburlarda veya kırtasiyelerde kolayca bulabilirsiniz. Telefonunuzun ahize ve hoparlör kısımlarına bandı yerleştiriyoruz. Buradaki en önemli nokta şu, bandı hoparlörün içine biraz girecek şekilde iyice bastırmak gerekiyor. Emin olduktan sonra bandı hızlıca çekiyoruz. Bandın ucu telefonun şeklini alıyor. Bu işlemi de birkaç kez tekrar edebilirsiniz. Hoparlörün iyice temizlendiğinden emin olana kadar devam edin. Bandın içeri girmesi ve tek hamlede çekilmesi çok önemli. Bence bu da oldukça etkili bir yöntem. Son olarak yine diş fırçasıyla hafifçe üzerinden geçiyoruz ve hoparlör temizliği başarıyla tamamlanmış oluyor.
Bu tarz içeriklerin devamı ve bana destek olmak için videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinizi çok seviyorum. Bay bay.